Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM yirmi dokuz Ekim Salı günü ürünlerini sizler için hazırladık, iyi seyirler. Yarım yağlı tost peyniri bir nokta beş kilogram iki yüz kırk dokuz T L, yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogram yüz seksen dokuz T L, tam yağlı kaşar peyniri bir kilogram iki yüz yirmi dokuz T L, az yağlı yoğurt üç kilogram yetmiş dokuz T L elli kuruş, yüzde üç yağlı yoğurt üç kilogram yüz on beş T L, süzme yoğurt dört yüz gram otuz dokuz T L yetmiş beş kuruş, yarım yağlı ayran yüz yetmiş milim dört T L yetmiş beş kuruş, çikolatalı pastörize süt bir litre otuz sekiz T L elli kuruş, şeftali ve ananaslı kefir bir litre kırk dokuz T L elli kuruş, yaban mersinli kuark yüz kırk gram yirmi üç T L yetmiş beş kuruş, içilebilir yoğurt iki yüz elli milim on dokuz T L elli kuruş, ayran iki litre kırk dört T L elli kuruş, yüzde sıfır virgül beş yağlı süt bir litre yirmi bir T L elli kuruş, tuzlu tereyağı dokuz yüz gram iki yüz elli dokuz T L, labne üç x yüz seksen gram seksen dokuz T L elli kuruş, sucuk Dana kangal beş yüz gram yüz yetmiş dokuz T L, tadımlık İspanyol dilimli Dana salam yüz gram otuz dokuz T L elli kuruş, tam yağlı sürmeli beyaz peynir yedi yüz gram yüz otuz dokuz T L, tam yağlı klasik peynir dört yüz elli gram yüz yirmi dokuz T L, lor peyniri bir kilogram kırk dokuz T L elli kuruş, tam yağlı krem peynir üç yüz gram otuz dört T L elli kuruş. Pastil yirmi dokuz T L yetmiş beş kuruş, mantı bir kilogram yüz dokuz T L, pizza ekstra karışık doksan dokuz T L, donuk piliç hamburger köftesi yüz on beş T L, donuk piliç kıyma beş yüz gram seksen dokuz T L, dilim çilek üç yüz elli gram kırk sekiz T L elli kuruş, böğürtlen üç yüz elli gram yetmiş dokuz T L, frambuaz üç yüz elli gram doksan iki T L, fındık kremalı gofret otuz dört T L elli kuruş, bitter çikolata kaplı kakaolu çubuk bisküvi elli yedi T L elli kuruş, beyaz çikolata kaplamalı çilek jöleli red velvet kek otuz iki T L, çikolata kaplamalı bisküvi on dört T L elli kuruş, kremalı gofret yirmi bir T L elli kuruş, çikolata krema dolgulu bisküvi otuz dokuz T L elli kuruş, çikolata krema dolgulu bisküvi otuz beş T L elli kuruş, çilek krema dolgulu kakaolu bisküvi on dört T L elli kuruş, sütlü krema dolgulu mini yumurta çikolata otuz dokuz T L, sürpriz figürlü pirinç patlaklı sütlü çikolata yirmi bir T L elli kuruş. Şeker kaplamalı sütlü draje otuz dokuz T L elli kuruş, çikolatalı krema dolgulu bisküvi otuz bir T L, sütlü ve çikolata kremalı pirinç patlaklı sandviç bisküvi on dokuz T L elli kuruş, figürlü sütlü çikolata yirmi iki T L, sütlü krema dolgulu sütlü çikolata otuz dokuz T L elli kuruş, sütlü ballı muz krema dolgulu çikolata kaplı kek dokuz T L elli kuruş, sandviç kek otuz sekiz T L elli kuruş, draje şekerli sütlü çikolata kaplamalı bisküvi otuz dokuz T L elli kuruş, süt ve kakao kremalı fındıklı gofret otuz sekiz T L yetmiş beş kuruş, sütlü çikolata kaplamalı Antep fıstıklı kremalı gofret kırk dokuz T L, zeytin kekik aromalı kraker yirmi beş T L, fındık parçacıklı sütlü İsviçre çikolatası kırk bir T L elli kuruş, karamel dolgulu çikolata on iki T L elli kuruş, kakao dolgulu kek otuz dokuz T L elli kuruş.